Arkadaşlar hoş geldiniz. Satranç oynamaya birazcık ilginiz varsa tabii ki Magnus Carlsen'e karşı oynamak istersiniz. Benim de böyle bir hayalim vardı. iki bin yirmi Nisan'da böyle karşı karşıya oturup oynamasak da internet üzerinden bir tane karşılaşma yapma fırsatım oldu. Çok güzel de geçmişti. Evet, kaybettim o karşılaşmayı ama genel böyle, e, güzel anıların olduğu, çok da güzel oynanan bir oyundu benim adıma. Ve sonrasında hayat bizi karşı karşıya getirdi. iki bin yirmi ikide değişik bir formatta takım arkadaşı olarak oynadık aynı masada. E, Barcelona'da böyle bir zaten anıyı az çok, e, görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum internette. Ve şimdi ise Magnus'un botları var ve ben de bu botları denemek istiyorum. O kadar Magnus'u pandemide izledik. Bakalım Magnus Carlsen gibi oynayabilecek mi bot? E, hem chess nokta com'un da bu botlarını sizler de deneyebilirsiniz. Uyuyan Magnus var. Seviye seviye ayırmışlar. Çok güzel isimlendirmişler. Kayakçı Magnus, futbolcu Magnus ve Şef Magnus'un ardından e, en yüksek reytinge ulaşmış Magnus Carlsen. Magnus Carlsen satranç tarihindeki en yüksek kuvvet derecesine sahip oyuncu ve on altıncı tartışmasız dünya şampiyonu denmiş ve bakalım o şampiyona karşı neler yapacağım. Şöyle bir öncelikle meydan okumada beyaz rengi seçelim. Birazcık avantajımız olsun, adam zaten dünyanın en iyisi. Hi, I am Magnus Carlsen demiş. Evet, me-, merhaba, ben de Sabri Can Onay Yontar ve bakalım bu karşılaşma nasıl gidecek. E dörtte oyuna başlıyorum. Hadi C beş. Yes. En azından savaşabileceğim bir oyunu oynamak çok güzel. E dört, C beş, B üç. Evet, at C altı geldi. Fil B iki, at F altı ne olur gelme. E beş, at D beşe gidecek. At F üç, E altı, okey. Ve filin B beşe gittiği bir varyantı oynamak istiyorum. Şimdi yani filin E yediye gitmesi bu fil çarpı C altıyı bana düşündürüyor. Çünkü fil çarpı C altı oynayabilirim. D çarpı C altı oynayacak. Çünkü fil çarpı B çarpı C altı hiçbir şey elde etmiyor. Fil çarpı C altı, D çarpı C altı. Sonra bir kısa rok atacağım ve, e, oyuna böyle devam etmek istiyorum. Ya da kısa rok atıp fil çarpı C altı mı oynasam? E, bir şey değişir mi? Değişmez herhalde. Şöyle bir rok atayım. O da rok attı. Şimdi fil C altı. Evet. D çarpı C altı alacağını zaten tahmin ediyoruz. Çünkü yani bu B çarpı C altıdan sonra buradaki piyonu sürme ihtimali yok. Ama bu fili nasıl kullanacak onu merak ediyorum.
At C üç oynayayım. At C üçten sonra atı E dörde koyacağım. B beş oynadı. Tamam. A dört ile birlikte verdiğim. Heh. Şimdi Şimdi şimdi. Muhtemelen bir yerde fil A altı gelecek ve işte B dört ile beraber böyle bir kandırmacaya girecek. Ben D üç oynarsam e, şu anda D üç gerekiyor mu? D üç belki şu an gerekebilir. Ya da bir dakika, ben bu B beşi almayı hiç düşünmedim. Neden düşünmedim onu da söyleyeyim. Rakibim şimdi her şeyi gördüğü için ben A çarpı B beş, A çarpı B beş ve devamında böyle bir şeyden sonra acaba şey kalır mıyım? Gerçi şöyle bir şey var. A çarpı B beşe at C üç alacak ve herhangi bir alıştan sonra da burası boşta kalacak. Şimdi vezir E iki de oynayamıyorum. Çünkü vezir E iki oynarsam fil A altıdan sonra bu tehdit daha da fazla kalacak. Yani vezir E iki, fil A altı, D üç oynarsam e, adam bu sefer C dört sürecek. Aldım aldım aldı. Yani burada o piyonla savaşmak iyi mi acaba ya? Önce bir D üç oynayayım. Duruma bir bakayım. Belki veziri E ikiden değil başka bir yerden. Uuu. Evet. Normalde iç sesimi dinlerim diyor. Şimdi alırsam fil F altı. Yani burada da böyle bir saçmalık ortaya çıkıyor. Yani alırsam fil F altı at ya da şimdi at D beş böyle geçerken almayı biliyorsunuz, ikinci hamlede yapamadığımız için alacağız. Geldi. Gelirse burası boşta kalacak. O yüzden adam çok güzel <laughs> F beşi sezdi. Yani nasıl sezmesin derler ya. Ee, dolayısıyla burada birazcık düşünmem lazım. Burada biraz düşünmem lazım. Oyun yoksa benim için kötü gidecek. Peki şuna ne diyorsunuz dostlar? Yayındaymışım gibi hissettim bir an. Alıp fil F altı, vezir D iki de buraya tutunmaca. Sonra bir ara at D bir falan gibi bir şey döneceğim. Yapılır mı ya? Hadi bakalım nasıl gidecek. En kötü ihtimalle ne yaparız? Kaybederiz ya. A, düşünelim bir dakika. Aldık, aldık, geldim. Alırsa geleceğim. Burada her şeyi değişirim. Bir daha bakıyorum. Fil F altı, vezir D iki. Yani bu, bu tarz bir şeye at D bir döneceğim yine. Hiç sıkıntı yok. Ben alayım ya bunu.
Tamam. At D bire bir şey oluyor mu acaba? Yani tabii en kötü şöyle bir at C üç mü koyacak? E tamam, bu, bu o kadar bir sıkıntı değil ya. Alayım. Tamam, buna da böyle alayım. Şimdi buradaki at sıkıntı kalacak derken Magnus hemen oraya bir patlattı. Tamam. Bir piyon öne geçti. Ben bunları değiştirsem acaba ne olur? Aa, Magnus Carlsen burada değişmen lazım. Dost. Değişmen lazım burada piyonları. Aşağı pardon, vezirleri. İşte E beş istiyor. Tamam. Ben hadi kale E bir. Ben ben şu anda konumun kötü olduğuna inanmıyorum. Yani belki belki birazdan kötüleşebilir ama şu anda hatta yani vezir E beş mi oynasam, vezir E dört mi oynasam? Vezir E beş de vezir E dört de güzel duruyor. Tamam, anlıyorum bunu. Ben şöyle bir şey oynayacağım. Kale, bak kale E üç, tamam mı? Kale E üç, at E üç, ver ver, bir piyon geri, bu oyunu oynarım ya. Bu, bu kötü file karşı bu oyunu oynarım bence. Şimdi sıkıntı şu. Her şeyi değişebilirim. Ama bu sefer bak şimdi bunları değişirsem bu piyon yapısı iyi kalabilir. O yüzden şimdi bunu da şey yapalım. Aldım. Gel bir daha. Vallahi kötü değil biliyor musunuz bence. Sadece sıkıntı şu. Şuradan korkuyorum. Bunu inceleyeceğiz bu arada dostlar. Yani bir kere maç yapmışız. Adama kaçırır mıyız? Şimdi bir tane at F dört mü? Atı mı hep böyle E üçe gidesim geliyor ama at E üçe şimdi kale burada gelecek. Şah çekersem bu sefer bu tarz bir şeyle falan kovalayacak ya. Yani vezir kessem D beş e, ya at F dört de çok güzel. Ama at F dört çok güzel duruyor cidden. At F dört veziri kaçacak. Ama vezir bu tarafa kaçabilir ya. Vezir G beş var bu sefer. Yani bunu değişmek şimdi yani realiteye bakarsak vezir D beş kesip Böyle oynarım. Hafif oyun sonu gibi oynarım burayı. F dört. Bir piyon geri. Biraz savaşın olsa fena da değilmiş bu arada. Yani adam bu arada veziri kaçıp bize bu oyunu oynatmazsa zaten onu yapacağız. He, bak şöyle bir şey var acaba. Mesela böyle geldim. Kale G altı olabilir ama. Bak böyle geldim. Alırsan alırım zaten. Eğer böyle bir şey oynarsan şahınız şah buraya kaçtığında bir de böyle bir şey. Keşke şu anda Twitch'te ya da işte YouTube canlı yayında olsak ve ben sizlere fikrinizi alsam. Vezir E beş mi oynasam burada yoksa vezir D beş kessem mi diye. Ben size sıkıcı bir oyun sunmak istemiyorum. Bunu inceleyeceğiz. Ben burada bir daha değerlendirmeyi düşüneyim. Ben burada eksi sıfır yedi falan düşünüyorum. Yani siyahlar böyle hafif üstün ama o da bir piyon etmiyor olarak. E, hamle kaç? yirmi üç. E, dönüp bakacağım. Tamam ya. Vezir F üçü mü kaçırdı? Ha bir de vezir D dört geldi oyuna. E tamam gelsin. Bu sefer burada alırım çünkü şu yok mu? Ver burayı. İyi kaldı ya. Şöyle gelsem alsa alsam bu atı nerede değerlendirebiliriz? Şu C iki piyonunun fille aynı renkte olması kötü. Çünkü adam olur da buradan bir şekilde yani gelirse buraya ben şahımı burada tutmak zorunda kalabilirim. Ya da bu piyonu feda edip şahı buraya koyabilsem. Hmm. Şöyle bir şey oynasak C beş falan oynayacak. Daha da fil iyileşecek. Yok bunu oynayacağız ya. Bu, bu oyun sonunda oynayacağız. Buna şey var. Böyle gelelim.
Çok zor bir oyun ya. Buraya gidersen bir daha olmayacak. Bir daha dönemeyeceğim buraya. Neyse. Yok, bu terk oldu artık ya. Nasıl kazanacak? Gelecek, gelecek. Sonra böyle inecek. Hani dostlar alışverişte görsün derler ya bazen. Yok. Bu atım çok kötü kaldı. Ben bir terk edeyim. Oyun incelemesi, oyun incelemesi. Bir saniye, bir saniye. Bakalım. Görebiliyor muyuz? yüzde yetmiş sekiz. Aa, aa, burada konum bana iyi miymiş? Ama yok. Sonra bilgisayar bilgisayar tam düşününce Şah H bir mi? Yok artık. Şah H bir nerede? Vezir F dört oynayacak halimiz yok bu arada. Vezir F dört, fil B iki, Vezir F sekiz. Ne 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 ne? Neden biliyor musunuz? Çünkü bu fil gerçekten o kadar iyi kalmıyor. Yani E beş sürmesi lazım. E beş at C dört mü acaba? Öyle bir şey. Durun bakalım. Aa, at G iki yanlış mı diyor? Oğlum daha ne yapsın adam? At G iki. Yok yok, bu yanlış falan değil yani. Bizim bilgisayar biraz zayıf. Bakın yirmi üçüncü hamleye geliyorum. Bir saniye. Şu an eşitmiş. Vezir ah! Vezir E beş. Demiştim ya, vezir E beş mi vezir E dört mü acaba? Vezir E beş daha iyiymiş. Görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. Vezir E dört tamam. Bakın hamle yirmi üçe geliyorum. Burada demiştim ya sıfır yetmiş falan önde diye. sıfır otuz dokuzmuş. Vay be. Vezir E beş de fena değilmiş. Aynen öyle. Vezir D dört. Alma diyor. Alma abi tabii ki. Alma ya. Ver, koy kaleye üçü. Tamam, tut burayı. Ya sen zaten vezir B sekiz için gelmedin mi?
Yani gel kale E üç. Ne yapacak? Vezir D beş oynayacak belki de. Kale F beş. Tamam gelsin. E tamam git. Şah. Aynen öyle. Gel böyle tekrar dön. Kim ne diyecek? Al vezir G üçte dönüyorsun. Buraya dön. Yani tabii ki buradan sonra kaybedecek miydik? Yine belki kaybedecektik ama farklı senaryolar. Evet. Kale E beş. Tek hamleymiş. Hmm, bunu vur diyor. Kale F beş, F beş. Bak burada bile burada bile kötü değiliz ha o kadar. Yani direkt kayıp değil. H altıyı çok iyi buldu adam ya. Ya da şah F yedi oynaması lazım. Benim H dört oynamam lazım. Ben bunu sezemedim ya. Bu at F dört oynamam lazım ya. Yok, burada H dört oynayıp buradaki piyonlardan bir tanesini kesip sonra şahı bir şekilde buralara gelip ya içeri girme ihtimalim varsa öyle ya da atla beraber dolaşıp bir şeyler yapmak yani. Şimdi bitti burada. Burada bitti artık bir yer. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Ee, Carlsen'i yenemedik ama e, güzel bir oyun ortaya koyduk. En azından yirmi hamle ya da belki yirmi altı hamle diyelim. Güzel bir oyun sergiledik. Umarım sizleri de böyle birazcık düşüncelere sürüklemişimdir. Sizler de Magnus'la oynadığınızda kaç hamle direndiğinizi lütfen aşağı yazın. Ben kaç hamle direnmişim? En son ona bakalım. otuz dokuz hamlede bitmiş. Tekrar yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.